Sauropodlar, gezegenimize ayak basmış en büyük hayvanlar. Küçük sauropodlar da vardı tabi fakat bugün ilgileneceğimiz sauropod bayağı büyük bir sauropod. Bu dinozor ailesi otçuldu. Aralarda belki küçük türleri de vardı fakat geneli aşırı derecede büyüktü. Sauropod dinozor grubu çok büyük bir grup olsa da aradan spesifik birkaç tür çok fazla ünlenmiştir. Brontosaurus, Apatosaurus, Brachiosaurus ve Argentinosaurus bunlara örnek verilebilir. Fakat bugün anlatacağım sauropod çok da ünlü olan bir dinozor değil. Kendisi çok fazla tanınmasa da yanında yaşadığı etobur çok da iyi tanınıyor. Hatta Paleo Profile serisinde kendisine yer vermiştim. Yani Acrocanthosaurus. Acrocanthosaurus Paleo Profile videomu şu an karttan çıkan linke basarak izleyebilirsiniz. Ve ayrıyetten bugün konuşacağımız sauropod dinozorun adı Sauroposeidon. Jurassic dönemi sauropodlar için mükemmel bir dönemdi. Devasa boyutlara bu dönemde ulaştılar. Ve asıl gelişimlerini de bu dönemde gösterdiler. Kretase'nin sonuna kadar gelişmeyi ve büyümeyi sürdürdüler. Bu gelişim süreci Kretase'nin sonunda sauropodların bir alt grubu olan titanozorları oluşturdu. Patagotitan ve Argentinosaurus gibi titanozor sauropodlar otuz kırk metrelerin üzerine çıkabiliyordu. Fakat çok büyük bir sorun vardı. Kretase'nin başlarında yaşamış herhangi bir sauropod fosili ortaya çıkmıyordu. Bulunan bütün sauropod fosilleri ya Jurassic'ten ya da Kretase'nin sonlarındaki titanozorlara aitti. Uzun bir süre bu aradaki boşluğu dolduracak herhangi bir sauropod fosili bulunamadı. Bazı araştırmalardan sonra titanozorların sadece Kretase'nin sonunda değil ortalarında da yaşadığı anlaşıldı. Bu keşif aradaki boşluğu biraz doldursa da başka bir soruyu ortaya çıkarıyordu. Titanozor grubunun dışındaki diğer sauropodlar neredeydi? Jurassic döneminden sonra bir anda ortadan kayboluyorlardı. Ama Jurassic döneminde dinozorları doğrudan etkileyen herhangi bir kitlesel yok oluş olmadı. Bu da onların var olduğunu sadece bizim bulamadığımız anlamına geliyordu. Derken dünyanın çeşitli yerlerinde başka sauropodlara ait fosiller bulundu. Kuzey Amerika dışında neredeyse her yer. Bırakın başka sauropod türlerini, titanozorlara ait herhangi bir şey de Kuzey Amerika'da bulunmuyordu. Ancak daha sonra Alamosaurus keşfedildi. Alamosaurus yirmi iki metrelik devasa bir titanozor sauropodtu ve T-Rex ile beraber yaşamıştı. Bu keşif Kuzey Amerika'daki sauropodların varlığını kanıtlıyordu. Alamosaurus Kretase döneminin en sonunda yaşamıştı. Yani teknik olarak ondan önce gene Kuzey Amerika'da bir sauropod yaşamış olmalıydı Kretase dönemi içerisinde. Ve bin dokuz yüz doksan dörtte Sauroposeidon keşfedildi. Ve büyük ihtimalle kendisi bir titanozor değildi. Sauroposeidon'un daha çok Jurassic döneminde varlığını sürdürmüş girrafatitan ve brachiosaurus ile yakından ilişkili olduğu düşünülmektedir. Bu da onun bir titanozor olmadığını gösteriyor. Sauroposeidon'un bulunan ilk fosilleri yüz on milyon yıl öncesine tarihlenmiştir. Bu da Kretase döneminin ta en başında yaşadığını gösterir. Bulunan ilk örnekler yani Sauroposeidon'un holotype'ı dört tane omurdan ibaretti. Fosiller bin dokuz yüz doksan dörtte Oklahoma'da iki tane köpek eğitmeni tarafından keşfedildi. Keşiften sonra Oklahoma Doğal Tarih Müzesi fosilleri güvence altına aldı. Yalnız fosiller ilk bulunduğunda bir dinozora ait olduğunu anlamamışlardı. Bulunan bu omurlar aşırı derecede büyüktü. Bu yüzden ilk etapta bunların bir hayvana ait olabileceği kimsenin aklına gelmemişti.
Ve bu fosiller bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki detaylı incelemeye kadar taşlaşmış odun olarak adlandırıldı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dediğim gibi detaylı bir yeniden inceleme sonrasında bu fosillerin bir dinozora ait olduğu anlaşıldı. Dinozor bir sauropodtu ve daha önce bilinen bir tür değildi. Bunun yeni bir dinozor türü olduğunu anlayınca bilim adamları Yunan mitolojisindeki Poseidon'a ithafen hayvanın adını Sauroposeidon koydular. Dinozora ait ilk fosiller Oklahoma'da bulunmuştu. Ancak Wyoming ve Texas'ta da Sauroposeidon fosilleri ortaya çıktı. Sauroposeidon, Carcharodontosaurid bir etobur olan Acrocanthosaurus ile aynı anda ve aynı yerde yaşıyordu. İki dinozor da yüz on milyon yıl önce Texas'ta geziniyordu. Bu yüzden bu iki dinozorun karşılaşmış olması çok büyük bir ihtimal. Sauroposeidon devasa bir canlıydı. Boy hesaplaması yeterli fosil olmadığından dolayı brachiosaur ve girrafatitan baz alınarak yapılmıştır. Bu hesapların sonucuna göre Sauroposeidon on beş metre yüksekliğinde ve otuz beş metre uzunluğunda bir dinozordu. Bu da çoğu titanozor ile aynı boyda olduğunu gösteriyor. Bu denli büyük olması Sauroposeidon'un bir titanozor olup olmadığı sorusunu da akla getiriyor. Bu tartışma henüz bir sonuca ulaşmış değil. İleride daha çok Sauroposeidon fosili bulunursa bu soruya da net bir şekilde cevap verebileceğimizi düşünüyorum. Sauropodlar kendi aralarında pek çok dala ayrılan çok geniş bir dinozor ailesi. Pek çok boyda pek çok şekilde sauropod geldi geçti bu dünyadan. Ve bütün non-avian dinozorlar gibi onlar da altmış beş milyon yıl önce dünyaya çarpan asteroid sebebiyle yok oldu. Onlar yok olduğundan bu yana kadar karada herhangi bir canlı bu denli büyüklüğe ulaşamadı. Fakat günümüzde bile bu canlılar hakkında daha fazla şey öğrenmeye devam ediyoruz. Her yıl bir sürü yeni dinozor keşfediyoruz ve bunların illa birkaç tanesi sauropod oluyor. Bugünkü videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.